Bugün Saitabat Şelalesi'ne gidiyoruz. Oradaki tabiat parkında biraz oturup keyif yapacağız. Batur ve Kars uyuyor.
Uyumuyor lan. Şimdi kameraya baktım.
Gözünü açtı, uyuyordu.
Hayır.
Ondan sonra şimdi yoldayız, gidiyoruz. Bugün maceramız, dur bir bağırma.
Ömer. Ömer.
Bugün
Karşı uyandırmıyorum. Son durağa kadar gitsin.
böyle çok güzel yerlerden geçiyoruz. Dağ manzarası var, çok iyi. Birazdan çıkar belki. Yükselmeye başladık.
Ben biliyorum, ben sürmüyorum.
Evet, geldik şelaleye. Batur hediyelik eşyalara bakıyor. Burada şelale varmış. Şimdi Kars bizi götürecek. Su sesi geliyor ama. Yine iyi su sesi geliyor.
Şelale cik kanka galiba. Şelale değil galiba artık o.
Ya bak şu su boruları içme suyu götürüyorlar buradan. Dağ suyunu.
Veya belediye büyük ihtimal yapan şelale.
Hayır. Hadi. İyi bu aradan. Niye?
Kanka bu arada senin dediğin yer yukarısı. Baksana o taşlıkların üstü ya.
Yok be.
Bak ciddi söylüyorum bak. O şelalenin taşlıkların üstü.
O ne?
Havuzluysa
O. Bak orası görünüyor havuz zaten. Nasıl gidiliyor buradan oraya?
yürüyerek. <laughs>
Hay aşağı nasıl iniyor? Şurada merdiven var. Ha burada var.
Merdiven var. İnelim mi?
Şu desenleri de göster.
Evet, şelaleye geldik. Batur buraları beğenmiş.
Bir hediyelik eşya alayım dedim.
Ya benim getirdiğim yer hiç kötü olabilir mi ya? Ben Bursa'yı...
Güzel güzel. Şu ilerisi güzel. Tam bizim takılacağımız mağaramız olur o.
Ben bir kendim gideyim.
Ne sen bir kendin gideyim diyor.
Batur. Şunu tut. Ben bir bakayım.
Nereye gideceksin? Oraya mı?
Yürüyeceğim oraya.
Ya bir dur ya.
Kanka siz gelmeyin. Ben bir bakayım havuz.
Niye ya?
Havuzluk mu? Boşuna şey yapmayın ben.
Ya Allah Allah, ne geleceğim ya?
Tamam gel.
Oğlum senin yüzünden videoyu yayınlayamayacağız.
Burada bekle.
<laughs>
YouTube şeylere izin vermeyecek değil mi?
Ne YouTube'u ya?
YouTube sansür koyacak bize.
<laughs>
İki kola boykotu yaptık diye zaten ayrılma yapmışlardı.
Bak. Telif yedik ha.
Kimden, benden mi?
Yok.
Hayır, kola eriklerin boykot olduğunu söyledik.
Videoda kola falan dedim. Damla su falan dedim. Telif attılar.
Niye telif atıyorlar oğlum?
Telif atmadılar da kontrole girdi sonra.
Biz boykotluyoruz onları.
Biz de öyle dedim ben de. Neyse güzel, bakalım şelaleye gidiyoruz. Geldik dibine kadar. Şelalenin oradayız.
Kayıyorum, tut beni. Aslan parçası.
Vallahi kayıyor mu? Ona göre durduracağım videoyu.
Durdurma dur.
Düşersen çok gülerim.
Tek gülme. <laughs> Canım acıyacak çünkü.
Oğlum in şuraya. Vallahi ölürsün ha.
Ha çek böyle çek. Çek böyle.
Şelale mi gözükmüyor ki şelale?
<laughs> Bakma şey yapıyor.
Beyler buralar çok pis ama yine de güzel.
Ömer.
O ilerisi çok güzel. Bekle bir ya, haber beraber gidelim.
O bu işte Ömer, Mami, Ömer, Mami.
Ya girmeyeceğim. Bakacağım, boy vereceğim.
O benim.
Boy vereceğim.
Boş lan burası. Ömer.
Hayır, tamam bekle verirsin.
İçine bakmadım ben.
Şimdi buradaki su eskiden çok daha gürmüş. Ama şu boruları görüyorsunuz. İçme suyu şirketleri suyumuzu çalıyor. Doğa güzelliklerini bitiriyorlar. Uludağ'ın bütün yol boyunca gördüğünüz dere yatakları kurumak üzereydi. Böyleydi veya şeydi.
Bekle ya.
Şimdi denize girmek, havuza girmek için heyecanlanıyorlar.
Bekle geliyorum, bekle.
Üstümüzü değiştirip gerek. Salaksın bu arada. Hiç gerek yok biliyorsun değil mi?
Bana Tarzan ver kamerayı.
Vermem ben kamerayı sana.
Düşürmem ver.
Vermem.
Sen sakin ol oğlum.
Beraber gideceğiz. Evet, hazırlıklara başladık.
Gene benim eşyalarımın üstüne koyun.
Şimdi buradaki oğlum çok iyi. Su buz gibiymiş. Kars deneyimledi. <laughs> Buradan gidiyoruz.
Oğlum.
Evet, şimdi suya giriyoruz.
Koyma lan buraları üstüne.
Hep beraber koyacağım. Oo, su buz gibi.
Oo.
Bu deneyimi görmek için ama kaygan.
Telefonum.
Bu ne lan buz gibi.
Oh! Su buz gibi.
Ömer çık bak ne yapacağım. İşte Ömer çık bak ne yapacağım. Çık. Çık oradan.
Şelaleye gidiyoruz. Şimdi telefon artık bu kadar. Sizin görebileceğiniz. Şu an efsane bir bölgede bulunuyoruz. Saitabat Şelalesi. Çok iyi bir bölge. Kanyonun içinde. Su buz gibi, çok güzel. Dışarısı da çok sıcak. Arkadaşlar bakın. Şu an çok güzel şelale ortamındayız.
Perfect.
Perfect gerçekten. Batu gelmiş Clash Royale oynuyor burada ya.
Huzurlu çalışan ne?
Evet. Efsane bir deneyimin ardından artık çıktık. Şimdi biraz da doğa yürüyüşü yapacağız.
Hala ıslaz.
Aynen öyle.
Sırılsıklamız.
Gördük ya.
Sırılsıklam değiliz. Sırıl.
Ama ıslaz yani her türlü.
Benim saçım çık.
Burada bir yerde şelale görünüyor mu bilmiyorum. Çok güzeldi ama.
Şelale mi çağlayan mı belli değil.
Efsaneydi. Su da güzeldi.
Ama çağlamıyor.
Dışarısı da sıcak olunca havayla tam uyumlu bir su.
Güneş de vuruyor şu an. Bak şu oraya güneş vursun var ya.
Oo.
Tadından yenmez.
Gel buraya.
Yap bakayım.
Ya kardeşim. Bunun olayı ne biliyor musun?
Ne?
Cips mi o?
Azot var ya.
Tamam kardeşim.
Sıvı azot, sıvı nitrojen. Bunu cipse koyuyorlar, döküyorlar.
Gel bak. Gel gel gel.
Üfle.
Bir daha yap. Görünmedi. Isırı ısırı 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 ısır ağzını aç. <laughs>
Yukarıya doğru gidelim hadi.
Şunu göstereyim bari, bardağı daha iyi gözüküyor.
Bardak soğuk bu arada. Bak dışında buz tutmuş.
Evet.
Abi geldik. Tam şu an ya. Bu aradığım şey bu ya. İşte bu.
Yandan geçip bizden daha köylüsü yok diye.
Ormanda yürüyüş yapıyoruz. <laughs> Arabalar gelip bize bakıyor. Gerçi çok araba da geçmiyor. Nasıl hissediyorsunuz beyler? Şu an bir çok rahatız. Daha yeni banyo yaptığımız için.
Her an yan tarafından bir hayvan gelip benimle selamlaşıp ormana kabul edecekmiş gibi.
<laughs> Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Giriş izni bekliyorum şu an.
Şimdi çantamızdaki ağırlıkları hafifletiyoruz.
Şu an bir şey hafifletmiyorum bu arada.
Sonra devam edeceğiz.
Onu da bedenine almış oluyorsun yani. Herhangi bir şey hafiflemiyor.
Sırtım en azından omuzum taşımayacak, karnım taşıyacak.
<laughs> Ayaklarının için bir şey değişmiyor.
Değişir değişir.
İyi hadi bakalım.
Hadi bakalım devam.
Yaz biz bu çöpleri nereye koyacağız?
Evet arkadaşlar, şu anda Kars Efendi'nin ipiyle kuyuya iniyoruz. Olacaklardan Kars sorumludur. İşleri batırırsa kontrolü ele ben alacağım. <laughs> Batır tarafı nasıl? Ama şimdilik rehberimiz Kars.
Aa, ben buldum lan.
Mesela Batır böğürtlen yemeyi düşünüyor. <laughs>
Zehirlenir miyim acaba?
Batur gel buraya. Sakin ol.
Morlardan ye, bir taneden bir şey olmaz. <laughs> Abo.
Aa, diken battı. Demek ki zehirliymiş.
Sen şuradan çıkalım mı diyorsun Kars?
Aynen öyle. Şuradan dike.
Kars orada yol yok Kars.
Lan.
Ben yoldan gideceğiz demedim ki zaten size.
Niye yol olduğu sürece yoldan gitmiyoruz?
Yol yok ki.
Yol bitinceye kadar yoldan gidelim. Burada yol var.
Aa orada yol var mı? Ya şelale şu tarafta ya, onun için diyorum.
Şelaleyi göremeyeceksin sen.
Vadiyi göreceğiz kanka. Amacımız şelale değil zaten. Vadiyi görmek.
Vadi buradan gidiyordur illaki bak.
Oradan da mı gidiyordur diyorum.
Bence gidiyordur.
Tamam oradan deneyelim. Bir de sen deneyelim.
İki tanesi 50 dakika. Devam ediyoruz. Dağa çıkıyoruz. Patikayı devam.
Beyler sizi yılan mılan saldırırsa ben korurum.
Aynen kardeşim.
2 sezon Demon Slayer izledim lan ben.
Sen önce kendini koru.
İlk kaçan olacağını düşünüyorum.
Ulan bir yerden domates bulur muyuz acaba?
Yok kanka <laughs> buradan kaçamayız.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Heh.
Neyse buradan ineriz de daha da dikleşirse inmem ben de.
İnmezsin zaten, çıkar.
İnemeyiz de.
Hallederiz.
Şimdi patikaya geldik. Arkadaki dağlar o aşağıdan geldik. Güzel gidiyor. Burada şuradaki ağaçların üzerinden atlayarak geldik.
Güzel.
Şimdi buradan tırmanacağız. Burası biraz riskli.
Risk benim göbek atma aslan parçası. Sen rahat ol, gel.
Şimdi Kars gidiyor. Kars'ı tutmak için Batur bekle. Hemen gitme sen. Kars çıksın ondan sonra biz gidelim. Aynı anda sonra bir taş kayarsa hepimiz şey olur. Dikkatli. Diğer sopayı at, sopayı at, emekle.
Hiç dinliyor mu?
Evet. Tırmandık daha. Taşı tırmandık. <laughs> Bu adam burada çok fena zevk alıyor. Hayallerini yaşıyor şu anda. Buradan şöyle gideceğiz.
İçinden Ertuğrul Gazi çıktı.
Beyler.
Yeni bir hobi edindik.
Bence güzeldi, zevkliydi bu arada.
Sarıyor. Şimdi bu yoldan biraz daha düz ilerleyeceğiz artık, rahat ilerleyelim. Sonrasında ileride bir kaya manzara noktası gibi bir şey var diye tahmin ediyoruz.
Saat kaç bu arada? Saat kaç?
Bir yerde yazdığı falan yok. Bir de bu yoldan geri döneceğiz artık.
Saat kaç?
Ormana girmeye gerek yok. Ne?
Saat kaç?
Bilmiyorum.
Bu arada yolu ezberleyin şuraya.
Bursa'yı gördük altımızda. Ayaklarımızın altında. Şimdi buradan böyle devam ediyoruz.
Ömer.
Uca doğru.
Bak bura dediğim yer. Bak buradan
Oo, buradan da köy gözüküyor. Şu manzaraya bak.
şu köydeki şu ev senin olacak, şu villa. Baksana malikane.
Oha, o çok iyiymiş. Ama köyde ev istemezdim normalde. O iyiymiş ama.
Lan burası yazlık köy. Şey değil.
Kafana dikkat, sopaya dikkat.
Sağda dolaşma fazla bak.
Güzel gidiyor. Oksijeni çek. Çek oksijeni.
Hocam dur ayağıma bir şeyler batıyor.
Git gel. En sonunda dur. Evet.
Taşlar çok güzel.
Bu yol bayağı güzel. Beyaz ya. Şurada karşıda böyle maden çalışmalar yapılan yerler var, dağlar var. Bu arada karşısı Kestel bu arada. Bursa ta ilerisi.
Hı hı. Sesler şu taraf.
Buradan bakalım. Aa bak dere yatağı.
Nerede o?
Şelale de altımızda bir yerde. Aa bak şurada zipline gözüküyor. Şuraya bakın.
Şelale ne tarafta?
Şu taşlı yolu görüyor musun?
Hı hı.
Onun buraya doğru, doğru yolda gidiyoruz.
İçeri bakacağım.
Hadi bakalım. Bak şuradan geldik.
Düşsem aşağı durur muyum diye baktım da.
Bak bak şu noktadan geldik.
Hı.
Buralardan hep yürüdük böyle geldik.
Ömer bizi şöyle çeksene Batur'la.
Bekle. Bir tane fotoğraf çekeyim.
Öyle bak.
Biraz savaşın.
Sen bak. Dur, sen böyle dur.
Ama onu böyle çekmem lazım. Hı.
La bastırmasana fotoğraf çekiyor değil.
<laughs> Tamam, video şimdi. 2-3 dövüşün. 2-3 de vurun. Ellere vurmak yok. Öldürmeye değil kardeşim, savaş uzun sürsün diye.
Neyse.
Ne kadar acemi.
Tamam. Evet. Şelaleden sonra
Buz gibi.
Şu aşağı dereyi göster.
şimdi dağa çıktık. Şelalenin çıktığı dağ. Buradan
Şelalenin kaynağına geldik, kaynağına.
kaynağının biraz üstüne geldik.
Kaynağının üstüne oğlum, kaynağın üstünde su olmaz mı? Aşağıda dere var.
İşte derede fazla vadiden geçiyordu zaten. Şöyle şuradaki dereden şelale oluyor.
Dikkat et.
Bir şey yok. Şuradaki aşağıdaki dereden şelaleye gidiyor. Bursa'da burada karşımızda Ketsel mi Kestel mi?
Kestel şura.
Oralar bir yerler işte şehir. Şu ilerideki yer santral gibi yerlerin olduğu yer Bursa meydan. Ana yer. Osman Gazi tarafı. Buralar böyle köyler falan var burada daha çok. Şurada kurumuş bir dere yatağı var. Bu dere yatağı full akıyormuş çok hızlı kış zamanında, yağış olduğu zamanlarda.
O taşkın için yapılmış. Taşkınlar için.
Aynen. Onun için de böyle büyük şey yapmışlar.
Ekipmanın olacak. Ekipmanın olacak.
Valla.
Buradan şöyle yardıracaksın yolu var.
Asıl ne yapacaktık biliyor musun? Şurası bizim geldiğimiz yer ya. Bak beni dinle. Artık buraya kadar geldik. Burası geldiğimiz şelale ya. Şuradan hemen arkasında, tam bak şu parmağımla gösterdiğim yerden arkasında bir şelale daha var.
Bu arada bak.
Ne?
Gel şuraya otur. Gelin şuraya oturalım beyler.
Ya boş boş yani ya.
Hoşbeşler benim şeyde. Gel şuraya otur. Bak şurada yol var.
Ne var?
Görüyor musun? Çapraz gidiyor.
Evet. Ama o yol, oranın yolu yok işte.
Ya ekipmanımız olsa aslında şuradan aşağı ineriz. Burası dik. Burası uçurum.
Bak.
Karşı taraf değil. Tam vaktinde girdik ya biz sabah.
Aynen aynen.
Ya gelin yiyelim şunları, açın ben.
Gel şurayı açalım işte.
Tamam gel buraya yiyelim. Çıkart getir.
Böyle keyfimizi yapacağız. Sonra devam edeceğiz.
Köfteyi falan getir. Yok.
Fakir pikniği. Manzaraya karşı çiğ köfte partisi. Bir bize sponsor olur mu?
Olmaz.
Olsa güzel olur.
Dün bedavadan çiğ köfte falan.
Tamam hadi gidebiliriz. Zevkimi aldım. Ha fotoğraf çekelim.
Fotoğraf çekelim.
Takip edelim dedik.
Gidiyoruz.
Şu an bir yere gidiyoruz ama bilmiyoruz yani. Orman katli falan yalan. Tamamen oduncu bölgesi bura zaten. Hani biri oduncu görüp bizi dövse, gönderse biz de oduncuyuz.
Biz de oduncuyuz kardeşim bak. Odunumuz var.
Doğru, benim dedem Karadeniz'de oduncuymuş.
Ama bazı insanlar bir saplayacağım.
Kastamonu'da odunculuk yapmış. Yani yapmıştır inşallah.
Temiz havada. İnşallah yağmur başlamaz. Gidiyoruz. Toprak temiz.
Yalnız yağmur başlarsa
O zaman işte trekking olur.
hiç hoş olmaz.
La hiç hoş olmadı, bırak, biz oradan nasıl geri döneceğiz kayanın oradan?
Geri dönmeyeceğiz. Buradan yol var zaten.
Kanka buradan yol oraya bağlanmıyor. Çok kestirin sonuna bağlanıyor.
Uzağa bağlanıyor.
Arabayla taksiyle geri döneceksek okey.
5 kilometre falan.
İyi hadi senin ipinle kuyuya iniyoruz hadi bakalım.
Ya kardeşim ben senin şu an canını kurtarıyorum.
Evet, olmadı geri dönelim.
Sen bana emanetsin.
Ah ya öf. Sanki desen nedir ya? Yolu bilmiyor, iz bilmez.
Ne oğlum, uçurumdan aşağı kaya kaya inelim diyorsun.
Alakası yok. Ayrıca sen uçmayı bilmiyorsan ben ne yapayım?
Yani bak söylediği şeylere bak.
Burada 3 kişiyiz. 3 kişi geri döneceğiz, tamam mı Kars? <laughs>
Kanka ben uçarak ineceğim yere, siz rahat olun.
Yetiş Batur, hadi gel. Hızlı mıyız?
Benim dedem, benim dedemin dedesinin dedesinin dedesi Hezarfen Ahmet Çelebi'ydi yani ilk uçan insan.
Hadi. Allah bizim dedemizin dedemizin dedesi öyle değilse ne yapacağız?
Onu siz düşünün kardeşim, o beni alakadar etmiyor.
Bak yola bağlandık. Hatta özel mülk girilmez alandan çıkıyoruz.
Bekle dur.
<laughs>
Ömer.
Konumlar bunlar. Değişmeyin. <laughs> Sağına at, sağına. Öyle.
Lan adam dik tutuyor sopayı. Sağına atsam vuramayacak.
Sen sağına atsana. Sen sağdan daha kolay değil mi? Bak. Aa, pardon, pardon.
O ne yapıyor?
Vurdun ha. Ya oğlum niye oraya gidiyor benim?
Bak bak. Oğlum bir de
<laughs>
Ah dur bekle.
Vuruyor Batu ha.
en çok ben vurdum ha bu arada.
Harbiden her
Sopayı ver.
En çok ben vurdum.
geleni vurdu.
At. Bak şurada var Ömer.
Batur'un durduğu yerde misin?
Evet.
Bakayım, kontrol edeceğim. Batur sen bir yere geç. Kars biraz ileri gel.
Görüyor musun şu an?
Batur sen çok geri gel. Tamam dur. İyi. Oo sesin gel.
Nereye gitti lan?
Ah lan. Güzel. Patladı mı, ne oldu? O yanlış gidiyor. Sen at.
Şuraya geçeyim ben, terse geçelim.
Yok ki bana.
Değiştirelim.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Dur şimdi bana ver.
Geç geç. Oraya geç.
Oğlum görünüyor mu bilmiyorum. Neyse sen 2-3 tane daha atayım da.
Hem
<laughs> Batur sen bir yerde dur. Sen de o bir yerde dur. Sonra yer değiştirelim. Ben sopayı alayım şimdi. Çok iyi noktalar. Kes.
Ömer beyzbolcular gibi deneyelim bir tane. Geç.
Nasıl?
Nişan al. Şöyle şuraya gelmeye hazır. Tam o tarafına atacağım.
Tamam. Oğlum bana geliyormuş gibi hissettim.
Dur.
Ah! Bu şey taşıma. Hadi be oğlum bak rezil ettiniz adamı.
Pardon benim hatam bu. Benim hatam bu.
Ha.
bak beyler. Bir çağırdığında kadar.
İşte bu be. Biraz daha at, biraz daha at.
Maç değil.
Lan adamı taşlama.
Bekle. Büyük kozalakları seç. Büyük kozalakları seç.
Oğlum biz galiba riskli bir iş yapıyoruz ama.
<laughs> Kendinizi vurdurmaya çalışıyorsunuz.
Aynen.
Biraz da... Oo. Ama yetişemem. İyi ter attık. Gelecek var mı?
Gel.
Geç.
Sen mi geçelim?
Yok sen geç.
Gel.
Geç buraya. Bakayım yerine.
Şey boş ver lan, biz eğleniyoruz şu an, onu boş ver.
Tamam dur.
Kapat.
Durdurayım artık. Sardı. Az öncekileri koyacağım. Bunları koymayacağım.
Bayağı güzeldi ama. Ömer geç, seni vuracağım.
Bunları koymayacağım. Sadece bunu koyacağım.
Ben seni vuralım mı?
Dur. Karşımızdaki manzaraya bak be. 8 dakikaya Saitabat köyündeyiz. Artık yerleşim yerindeyiz. Böyle yollardan yürüyoruz, dağ manzarası. Kozalak oynadık.
Ben kazandım.
Eğlenceliydi. Batur iyi vurdu.
Rekoru ben kırdım.
Hadi lan. Ömer, üşenme.
Allah. Bu şekilde kaymaya devam ediyoruz. Yürümeye.
Kaç kere vurduğumuzu say tek tek.
<laughs> Puan yazayım mı kenarına?
Yaz ya.
Ha, yapayım mı öyle?
Bu arada her türlü ben öndeyim.
Yok.
Sayacağız. Vara gideceğiz kardeşim. Ben çok iyi değilim ama şeyde değil ama. En son yaptığımızda değil. Beyzbolda.
Evet, biraz oldu.
Böyle gidiyoruz işte. 8 dakika 10 dakika yolumuz kaldı. Sonra otobüsle metroya gideceğiz. Devam. Evet. Namazımızı kıldık. Saat 4'e doğru geliyor. Şimdi buradan otobüsle Ketsel'e doğru gideceğiz. 5 dakikası var. Ne diyecektim ben ne ya? Ha. Saitabat köyündeyiz. Batur çantanı unuttu.
Herkes her şeyi
Saitabat köyündeyiz şu anda. Buradan Ketsel'e gideceğiz ve yemek yeriz herhalde, bakalım. Güzel gidiyor. Çok eğlendik. Minibüse bindik. Gidiyoruz. Az önce şu dağın zirvesi sayılacak yerdeydik.
Çekmez abla burada.
Ama çekti daha dün bindi.
İnternet çekmiyordu.
Bunun interneti mi?
Şurada.
Evet. İnternette çalışıyor ya.
Ha, tam biraz daha o zaman okutayım.
Ha, biraz daha aşağı iniyor.
Tamam çekmez mi kart çekmeden?
Şu tam beyazlı bölgedeydik.
Ben ne bileyim kartını çekmiyor.
Şey bu kredi banka kartı da o yüzden ondan mı diyorsun?
İnternetten bahsediyor. Yok abla yok, onu demiyorum ben. İnternet çekmiyor buralarda.
Tamam.
Evet, Şehreküstü meydanındayız. Bu çeşmeyi bir Bosna ülkesinde, Balkan ülkesinde bir tane de vardı. Adı neydi bilmiyorum. Üzerine bunun adı yazıyor da onun adı neydi bilmiyorum. Ha bak, Saray Bosna. Aynısı var bu arada.
Şehrin içme suyu Osman Gazi Saraybosna Kardeşlik Çeşmesi. Aynısından orada da var.
Nerede?
Saraybosna'da.
Gördün mü?
Gördüm.
Gitti mi Saraybosna'ya?
Yo, video izledim. Böyle. Bu bilgiyi de al. Böyle bir şey, kardeşlik. Şimdi buradan Zafer Plaza'ya geçeceğiz. Film falan diyorlar da boş iş. Dağdan indik şehre. Arkadaşlar şimdi Fransa'ya geldik. Burada Louvre Müzesi.
Takma Louvre.
Louvre Müzesi'nde peynir varmış. Ondan yiyeceğiz. Lor peyniri miydi?
Kanka Mona Lisa var Louvre'da ya.
Ha, girelim.
Cehalet.
Evet, şu anda neredeyiz? En son neredeydik?
Bursa'dayız.
Zafer Plaza.
Şehreküstü. Ha, Zafer Plaza'nın oradayız.
Zafer.
Şimdi cantık yiyeceğiz. Bursa'nın özel pidesiymiş.
Meşhur cantı.
Meşhur pidesiymiş. Yemeden gitmeyin dedi. Bursalı Kars.
Bursalı kart.
Şimdi buradan sonra da sinemaya gideceğiz ama korku filmi falan diyorlar. Bu en çok korkan.
<laughs> Kasırga yoktu.
Neyse.
Sorduk.
Kasırga yoktu. Bari bir aksiyon olsun dedim. Korku getirdiler.
Biraz aksiyon olsun dedik. Cantıklar geldikten sonra devam ederiz yorumlara.
Yantıklara bakarız.